Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 2 günlük Eskişehir turumuzu paylaşmak istiyorum. Kardeşimle çok harika 2 gün geçirdik Eskişehir'de. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Yüksek hızlı trenle İstanbul'dan Eskişehir'e geçmiş olduk. 3 saat içerisinde de Eskişehir'e ulaşmış olduk arkadaşlar. Çok rahat bir yolculuk geçirdik. Biletlerini ise web sayfasından alabiliyorsunuz. Acele edin. Önceden rezervasyon yapmanızda kesinlikle fayda var. Hemen tren garının çıkışında zaten taksiler de var. Minibüs de var mesela. Bu minibüs nereye gidiyor? Millet Porsuk Çayı'na gidiyor işte. Evet, şimdi doğru yöne girdik. Buradan Porsuk Çayı'na çıkacağız. Eskişehir'e de gelmiş bulunuyoruz. Kardeşimle beraber kız kıza. Yaklaşık yani 3 saati biraz geçti yolculuğumuz. Çok rahat bir yolculuk geçiriyorsunuz trenle, hızlı trenle. İstanbul'dan binmiş olduk. Yani dediğim gibi yaklaşık 3 saat sürüyor Eskişehir'e tren yolculuğu. Böyle hız korkusu olanlar belki biraz korkabilir ama aslında çok da rahatsız etmiyor. Çok sallanmıyor. Biz mesela Ankara'ya giderken hızlı trenle ara ara böyle çok sarsıldığı olmuştu.
Hızlı mı gitti? Hiç farkında değilim.
O zaman korktuğumu hatırlıyorum. Ama bu sefer çok rahat geçti. Bakalım şimdi Porsuk Çayı'nda bir şeyler atıştırdıktan sonra otele geçeceğiz. Eşyalarımızı bırakacağız ve Odun Pazarı'yla devam edeceğiz. Kardeşimin de kıvırcık saçları. Evet, hızlı trenden de böyle biraz yürüdükten sonra böyle bir alışveriş merkezinin önüne çıkıyorsunuz. S-Park diye geçiyor. Bunun önünden de hatta tramvay geçiyor. O tramvaya binerek de Odun Pazarı'na rahat ulaşabiliyorsunuz. Daha önceden araştırmıştım ben. S-Park'ın önünden geçen tramvaya binip Atatürk Lisesi durağına inmeniz gerekiyor. Odun Pazarı'na ulaşmış oluyorsunuz. Ulus Meydanı'na geldik şimdi. Meşhur Ulus heykelinin olduğu meydana.
Bu heykel çok özenle yapılmış. Çok anlamlı bir heykel. Bize rehberimiz o zaman anlatmıştı da hikayesini, bak unuttum vallahi, ne çabuk unutuyor insan. Çok büyük bir heykel, evet. Şöyle yakınlaştırayım. Evet. Gerçekten çok güzel bir heykel. Porsuk Çayı'nın etrafında kendini böyle bir İtalya'da gibi hissediyorsun.
Venedik gibi diyorlar.
Hatta Venedik gibi böyle, evet, romantik bir ortamı var.
Ha, şurası galiba.
Porsuk Çayı'na da gelmiş bulunuyoruz. Evet, şimdi böyle bir kafede oturduk, bir şeyler atıştırdık. Böyle hemen Porsuk Çayı'nın etrafında birçok böyle kahvaltı yapabileceğiniz, bir şeyler atıştırabileceğiniz mekanlar var. Onlardan birine girmiş olduk biz de. İşte biraz Porsuk Çayı'nın etrafında yürüyeceğiz. Biraz vakit geçireceğiz. Ondan sonra da otele geçeceğiz. Porsuk Çayı'nın güzel ortamı. Porsuk Çayı ile ilgili ayrı bir video yayınladım arkadaşlar. O videoma da göz atmanızı tavsiye ediyorum. Gondol ve bot turlarının fiyatlarını öğrenebilirsiniz. Ayrıca gondol turu yaptık. Nasıl geçtiğini de görmüş olursunuz. Resmen Eskişehir böyle heykel şehri. Eskişehir'in merkezinde bulunan çarşısında da neler var arkadaşlar, onunla ilgili de ayrı bir video hazırladım. O videoma da mutlaka göz atın derim. Porsuk Çayı'nda biraz vakit geçirdikten sonra ve şehir merkezinde de biraz yürüdükten sonra şimdi ise otelimizin bulunduğu bölgeye geçiyoruz.
Bir 15-20 dakikalık yürüme mesafesinde kalacağımız otel. Oraya kadar şimdi yürüdük, girdik. Lobideyiz şimdi. Biraz dinleniyoruz. Odamızın hazır olmasını bekledik ama hazırmış. Şu an geçebiliriz. Ramada'da kalacağız bu gece arkadaşlar. Önceden rezervasyonunu yaptık. 3 kişilik bir oda ayırtmıştık. Bir arkadaşımız daha vardı, o maalesef gelemedi. 2 kişi kullanmış olacağız odayı. 3 kişilik bir 4000 TL vermiş olduk. Otelimizi tren garına yakın olsun diye arkadaşlar buradan aslında ayarlamış olduk. Biraz da iyi bir otelde de kalalım. Böyle 3 arkadaş çok heveslenmiştik bu tatile.
Hı hı.
Maalesef 2 kişi yapabiliyoruz bu tatili şu an. Şunu deneyimlemiş olduk.
Anladım. Tamam. İyi iyi. Onu şey yapayım dedim de.
Aslında bugünü, yani birazdan eşyalarımızı bıraktıktan sonra Odunpazarı tarafına geçeceğiz.
Teşekkür ediyorum ya. Elinize sağlık. İBAN'ınızı atar mısınız bana?
Odunpazarı'nda bütün günümüzü geçirmiş olacağız bugün. Yarın Sazova Parkı'na geçeceğiz.
Ha, tamam.
Odunpazarı'nda bugün olacağımız için aslında oradan oteli ayarlayabilseymişiz, oradan düşünüp ayarlasaymışız daha mantıklı olabilirmiş.
Tamam. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Burası da Havacılık Müzesi. Otelimize çok yakın bir noktada tramvay durağı vardı. Oraya yürüdük ve ardından otogar yönüne giden bir nolu tramvaya binerek Atatürk Lisesi durağında iniyorsunuz ve böylelikle Odunpazarı'na da ulaşmış oluyorsunuz. Odunpazarı'na ulaştığımız gibi ilk olarak Balmumu Müzesi'ni gezmiş olduk. Onunla ilgili de ayrı bir video hazırladım. Gerçekten harika güzel heykeller var müzenin içerisinde. Eskişehir'e geldiğinizde ziyaret etmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Balmumu Müzesi'nin ardından ise hemen çaprazında bulunan Odunpazarı Modern Müze'ye de girmiş olduk arkadaşlar. Onunla ilgili de ayrı bir video hazırladım. Sanata düşkünseniz bu ufak ama güzel müzeyi de gezmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim Odunpazarı'nın güzel, şirin evlerinin bulunduğu sokaklara arkadaşlar giriyoruz. Odunpazarı ile ilgili de ayrı ve detaylı bir video hazırladım. Ona da göz atabilirsiniz. Gerçekten her yerde sanatsal bir şey görüyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle sanata düşkünlüğünüz varsa tam size göre bir şehir.
Evet, uzun arayışlardan sonra çiğ börek yiyeceğimiz yere geldik. Sorpa çorbası. Tatar mutfağı. Evet, Kırım Tatar. Ne dedi? Nane var içinde, et var. Bakalım daha neler var. Sanırım böyle ekmek, içine böyle kıtır ekmek konuluyor. Bu şekilde tüketiliyor. Bakalım nasıl? Evet. Böyle büyük büyük et parçaları var.
Neyse iki
Çiğ böreklerimiz de geldi. Beşli porsiyon istedim ama hepsi çok büyükmüş gerçekten. Porsiyonlar büyük. Ama şu çorbaya bir tadar mısın? Gerçekten çok güzel. Tat bir. Çorba da bayağı varmış. Nasıl bitireceğiz bakalım. Ama çorba çok iyi geldi şu an. İlk günkü menümüz güzel. Evet, geliyoruz. Asıl buraya geliş sebebimize, yani çiğ börek porsiyonları küçük küçük olur diye düşünerek beşli söyledim. Ama bayağı da büyükmüş gerçekten.
Makarna mı? Bayağı.
Bayağı iyi. Odun pazarını gezdikten sonra bu sefer tramvayla değil yürüyerek tekrar çarşıya dönmüş olduk arkadaşlar. Çarşıya da ulaştığımız gibi hemen çarşının göbeğinde bulunan güzel Reşadiye Camii'ni gezmiş oldum. İçine de girmiş oldum. Onunla ilgili de ayrı bir video hazırladım. O videoma da göz atmanızı tavsiye ediyorum.
Şimdi buranın böyle tarihi bir muhallebicisi var. Çok da meşhur. Mazlumlar Muhallebicisi 1927'den beri. Şöyle trileçe söyledik. Aslında kazandibi yemek istiyorduk. Ama trileçe de bayağı güzel görünüyor. Hadi bakalım. Eskişehir'deki ikinci günümüzde de uyandıktan ve kahvaltımızı da yaptıktan sonra otelden ayrılmış olduk eşyalarımızla birlikte ve ardından Sazova Parkı'na geçtik arkadaşlar. Sazova Parkı ile ilgili de çok detaylıca video hazırladım sizler için. Ona da göz atmanızı tavsiye ediyorum. Eskişehir'in meşhur met helvasından böyle bir küçük boy, bir de böyle büyük boy aldık. Bakalım. Daha önce denemiştim ama tadını unuttum. Tekrar deneyeceğim. Böyle şimdi alışveriş merkezindeyiz. İkinci gün. Akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Porsuk Çayı'nın akşamki hali de bir başka güzel. Şimdi tren garına geldik. Saat 1'i 12 geçe.
Yani gece yolculuğu yapacağız. Tren yolculuğu İstanbul'a. Bakalım yolculuğumuz başlayacak. Artık dönüş yoluna geçiyoruz yavaş yavaş. Eskişehir'i 2 gün boyunca Eskişehir'in sokaklarına girip böyle her şeyi yakından hissederek gezmiş olduk, keşfetmiş olduk arkadaşlar. Eskişehir'in güzel, gezilecek, görmeye değer yerlerini de gezmiş olduk. Sizlerle olabildiğince güzel yerleri paylaşmaya çalıştım. Yani Eskişehir'e bu benim ikinci gelişimdi. İlk gelişimde turla gelmiştik. O yüzden çok böyle hani hızlı hızlı hareket etmiştik. Günübirlik bir turdu. Çok bir şey anlamamıştım açıkçası. Tabii ki görmeye değer yerleri görmüştük. Çok beğenmiştim. O zaman da bayılmıştım. Daha soğuk havalarda gelmiştik. O yüzden özellikle de sıcak havalarda Eskişehir'in tadı gerçekten daha çok çıkıyor. Özellikle Porsuk Çayı'nın etrafında gezmek, dolaşmak inanılmaz güzel. Yani çok güzel gerçekten. Sazova Parkı'nda da bolca vakit geçirdik. Hemen hemen her yere girdik. Bir tek uzay evine girememiş olduk. Hafta içleri kapalı oluyormuş, hafta sonları açık oluyormuş maalesef. O yüzden oraya girememiş olduk. Diğer yerlere, hayvanat bahçesine olsun, kültür merkezine olsun, şatonun yani içine giremedik. Nuh'un gemisinin de içine giremedik ama en azından o bölgeyi, Sazova Parkı'nın içini bol bol gezdik. Sizin için görüntüledim. Zaten çok büyük bir park. Yani bütün gününüzü orada geçirebilirsiniz. Biz de ikinci günümüzü sırf Sazova Parkı'na ayırmıştık. Tabii sonra merkeze döndük, yemek yedik. Balaban köfteyi çok denemeyi istemiştik. Ama bir türlü <laughs> olmadı, uyduramadık. Yani çarşının içinde gezerken hani nerede yesek acaba diye düşünürken baktık ki yani bir türlü karar veremedik açıkçası. Sonra alışveriş merkezinde bir şeyler atıştırmış olduk. Bir tek o kaldı içimizde diyebilirim. Hani balaban köfteyi çok merak ediyorduk aslında. Ama tabii buranın meşhur olan çiğ böreğini denemiş olduk. Sizinle de paylaştım. Birinci gün zaten Odun Pazarı'nı gezdik. Çarşının içini gezdik ve yine Porsuk Çayı'nı gezmiş olduk. Eskişehir gerçekten de böyle sanatsal, kültürel çok güzel bir şehir, sakin bir şehir. Ve özellikle de dikkatimizi çeken şu oldu ki insanları çok yardımsever, çok sakin, sinirleri alınmış gibi birçok insan bize yardımcı olmaya çalıştı, yol gösterdi, çok kibar karşıladı. Nereye girdiysek hep güler yüzlü karşıladılar. Özellikle Eskişehir halkında bu bizim çok dikkatimizi çekti. Yani bir İstanbul'da yaşayan biri olarak hani İstanbul kalabalık, tabii insanlar daha gergin, daha sinirli olabiliyor. O gerginlik yüzlerine de yansıyabiliyor. Kalabalığın verdiği bir etki belki. Eskişehir'de daha dingin, daha sakin, daha huzurlu bir hayat yaşadıkları gerçekten insanların yüzlerine yansıyor diyebilirim.
Çok sakin, güzel bir şehir. Yaşanabilecek bir şehir. Öğrenciler cıvıl cıvıl, her yer öğrenci kaynıyor gerçekten. Zaten Eskişehir öğrenci şehri olarak da çok anılıyor, biliniyor biliyorsunuz ki. Nereye baksanız sanat görüyorsunuz, nereye baksanız bir kültür görüyorsunuz. Bir önceki belediye başkanının da burada, yani Yılmaz Büyükerşen'in de çok büyük katkıları var. Tabii ki her yerde de onun eserlerini, onun katkısını görebiliyorsunuz. Bir önceki belediye başkanına da buradan da çok teşekkür ediyorum bir Türk vatandaşı olarak. Eskişehir gelip görmeye değer, Türkiye'mizin, ülkemizin çok güzel nadide şehirlerinden biri. Mutlaka Eskişehir'e gelin diyorum arkadaşlar. Destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bir sonraki videolarımdan da haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Böylelikle videolarımı da kaçırmamış olursunuz. Zamanında da izlemiş olursunuz. Artık dönüş yoluna geçiyoruz.